Herkese merhaba. Ben kitap suflörünüz Mila. Wattpad'de Fatma Atınç tarafından kaleme alınan Külkedimi Arıyorum isimli hikayeyle karşınızdayız. Daha fazla hikaye için kanala abone olmayı unutmayın. Leyla, nerelerde oyalanıyorsun gene? Çabuk buraya gel. Leyla, rujum nerede? İki odadan aynı anda yükselen haykırışlardan hangisinin önceden gitmesi gerektiğine şaşıran Leyla, nefes nefese büyük ablasının odasına koşturdu. Geldim Sebahat. Annen elbisesini giymesine yardım ediyordum dedi. Kocaman aynanın önünde döne döne sırtını görmeye çalışan, sopa benzeri zayıf ve uzun boylu kıza. Sebahat ne ya? Bana Sebi demeni söyledim kaç kere. Al şu fondöteni de biraz sırt dekolteme sür. Şu cadalos kuaför kişi başına 500 lira almasını bildi ama sırtım hala simsiyah görünüyor. Leyla diye küçük ablasının odasından yükselen çığlığı sakinleştirmek amacıyla şimdi geliyorum Melahat diye seslendi telaşla kız. Sen eceline susadın galiba. Meli demezsen kardeşim seni parçalar dedi kindar bir şekilde çiroz endamlı Sebahat. Kızın sırtına ulaşmaya çalışan Leyla, unutuyorum bazen. Önce abla dememi yasakladınız, şimdi de isimlerinizi kısalttınız dedi. Aslında fondöten kaplı deriyi bir tabaka daha yedirmeye çalışırken. Bak hala konuşuyor. Nasıl istiyorsak öyle diyeceksin. Tabii senin gibi bir aptal iki ismi aklında tutamıyorsa o başka diye alayla güldü abla. Tamam Sebi, sırtın şimdi daha iyi görünüyor. Benim Meli'nin yanına gitmem gerekiyor artık dedi sabırla. Ama için için dalga geçerek Leyla. Aslında ev hizmetle doluydu. Ama üvey kız kardeşleri ve onların anneleri Nebahat Hanım, Leyla'yı bilerek kendilerine hizmet etmeye mecbur ediyorlardı. Burasının artık onların olduğunu hissetsin ve yerini bilsin diye. Genç kız şimdilik katlanmaya çalışıyordu. Ama bunu daha ne kadar sürdürebileceğinden emin değildi. Babası öleli daha bir sene bile olmamıştı ve evde her şey değişmişti. Aynı değişim iş yerinde de devam etmişti. Evde neredeyse hizmetçi muamelesi görüyor, işte ise babası sağ iken onun yardımcılığını yaparken şimdi kıyıda köşedeki küçük bir odada sıradan bir memur statüsünde çalışıyordu. Gel gelelim Nebahat Hanım patron koltuğuna kurulup kızlarını da yardımcıları yapmasına rağmen hiçbir işin iyisini bilmiyordu. Halbuki Leyla endüstriyel tasarım bitirmişti ve şirket projelerinin çoğunun yaratıcısı ve yöneticisiydi. Kadın mecburen işleri hala ona yaptırıyordu. Ama kızın statüsü ve maaşı neredeyse ancak çaycınınkine eşitti. Genç kız ilk başlarda evden taşınıp işten ayrılmayı düşündü. Ama sonra doğup büyüdüğü evi ve ailesi gibi gördüğü ev çalışanlarını bu üç cadının insafına bırakmak istemedi. Aynı şekilde babasının kurduğu ve kendisinin de küçüklüğünde her yaz üniversiteyi bitirdikten sonra ise devamlı emek verdiği şirketin onların cahil ama hırslı ve açgözlü ellerinde yok olup gitmesine vicdanı el vermedi. Bu yüzden kızcağız dişlerini sıkıp sabrediyordu. Çünkü kavganın çözüm olmadığını öğrenmişti. İlk başlarda herhangi bir şeye karşı çıkınca Nebahat Hanım hemen sözüm ona sinir krizleri geçirmeye başlıyor, kızlar da Leyla'ya kızgınlıkla hücum ediyorlardı. Bunun üzerine Leyla zorlansa da aklındaki planı bir an önce uygulamaya koyana kadar sesini çıkarmama kararı almıştı.
E çok şükür hanımefendi. Sonunda teşrif ettin. Hep de en sona beni bırakırsın zaten diye tombul suratını buruşturdu Melahat. Leyla kapıdan girer girmez şu lanet ruju hemen bulman gerekiyor dedi. Tuvalet masasının aynasının önünde en az 50 ruj vardı. Hangisini arıyorsun diye sordu Leyla. Estee Lauder 410 Dinamik. Ve tabi angaryalar bununla bitmedi. Nihayet yaklaşık bir saat sonra önde anneleri, ardından beni seçecek, sen çok şişmansın. Yok ya, sen kendine bak kekirik şey, kesin beni seçecek diye tartışan boya küpüne dönmüş kızları kapının önünde bekleyen arabalarını binip gittiler. Leyla için için güldü. Aslına bakılırsa ikisinin de hiç şansı yoktu. Günlerdir gazeteler bu akşamki hayır balosunun haberiyle çalkalanıyordu. Dedikodulara göre baloyu organize eden Soyer ve Soyer Holding'inin patronu, oğlu ve veliahtı, yakışıklı playboy Emir'e bir ultimatom vermişti. Oğlunun çapkınlıklarından bıkan baba, onun artık evlenip holdingin başına geçmesini istiyordu ve bu baloda evleneceği kızı seçmesini şart koşmuştu. Leyla'ya göre bunlar tam bir saçmalıktı. İnsanların karpuz seçer gibi eş seçmesini anlamıyordu. Kendi ailesini düşününce onların birbirine ne kadar aşık olduklarını hatırlıyordu. Ama sonra annesi kanserden ölmüş ve babası yıllarca yasını tutmuştu. Ne var ki 2 yıl önce Nebahat Hanım sahte tavırlarıyla babasının aklını çelmiş ve muhtemelen yıllardır yalnız olan adam bir hayat arkadaşına ihtiyaç duyduğundan olacak kadınla alelacele evlenip yetişkin kızlarını evlat edinmişti. Ne yazık ki daha evliliğin bir senesi bile dolmadan kalp krizi geçirmiş ve Leyla'yı bu düşmanca tavırlı, neredeyse yabancı kadınlarla baş başa bırakmıştı. Cenazeden hemen sonra üvey anne ve kızları gerçek yüzlerini artık çekinmeden göstermişler ve kızın her şeyini elinden almaya çalışmışlardı. Telefonun sesi düşüncelerini böldü. Arayan şu anda hayatta olan tek akrabası sevgili Ülkü halasıydı. Halacığım, iyi akşamlar diyerek açtı Leyla. Merhaba canım, baloya hazırlandın mı? Hayır hala, bana davetiye bile gelmedi. Hem zaten gelseydi de gitmezdim. Oradaki bütün o umutsuz gelin adaylarına katılmaya niyetim yok. Ne demek umutsuz Leyla? Sen oraya gidecek bütün kızlardan daha güzelsin hayatım. Her şey bir yana, senin de biraz eğlenmeye hakkın var. Boş ver halacığım, ben böyle iyiyim. Hem Nebahat Hanım bu akşam gözden geçirip not almam için bir sürü dosya bıraktı gitmeden. Bak sen münasebetsize. İş yerinde seni gece gündüz çalıştırdığı yetmezmiş gibi cumartesi akşamına da el koyuyor. Ayrıca o kurnaz tilkinin senin davetiyeni sakladığından da eminim. Benim bile davetiyem var. Aklı sıra Soyerlere kendi kızlarından birini kakalayacak. Sanki memlekette güzel kız kalmadı da millet onun acuzelerine bakacakmış gibi. Neyse, benim çenem düştü gene. Yaşlılığıma ver yavrum. Şimdi sen bir duş al, ben de yarım saate kadar oradayım. Bakalım el mi yaman, bey mi yaman? Söylenmesini gülümseyerek dinledi ve tamam alırım da ne yapacağız ki halacığım diye merak etti. Elbette ki seni o baloya göndereceğiz canım. Ama hala, doğru banyoya diye emretti kadın ve telefonu şaşkınlıkla baka kalmış Leyla'nın Ve telefonu şaşkınlıkla kala kalmış Leyla'nın yüzüne kapattı. Yaklaşık 40 dakika sonra hala tüm ihtişamıyla teşrif etmiş ve emektar hizmetliler tarafından sevgiyle karşılanmıştı. Üstelik kadın yalnız değildi. Yanında neredeyse bir ordu getirmişti. Leyla salona girdiğinde şaşkınlıktan küçük dilini yutacaktı. Salonun yarısı kuaför salonuna, diğer yarısı moda evine dönmüştü. İki askıda en az 20 gece elbisesi prova yapması için bekliyordu. Kız yaklaşıp halasının yanaklarından öptü. Hoş geldin halacığım. Hoş buldum yavrum. Baloya gitmeye hazır mısın? Gideyim gitmesine ama sonra günlerce o kadınların zehirli dillerinden ve kıskançlıklarından kurtulamam. Buna değer mi ki sence? Güzel kızım, Leyla'm, dedi kadın duygulanarak. Sen bana kardeşimin emanetisin ve senin mutlu olmanı istiyorum ve bu her şeye değer. Ayrıca seni öyle bir hale sokacağız ki ben bile tanıyamayacağım. Yalnız madem onlarla çatışmak istemiyorsun, saat tam 12'de çıkıp arabaya binmiş olmalısın. Bu şekilde o kokoşlardan önce eve gelirsin ve çıktığını anlamazlar bile. Hadi şimdi ilk önce elbiseyi seçelim canım diye devam etti. Takip eden bir saat yıldırım hızıyla elbise seçimi ve bir yandan saçı yapılırken diğer yandan manikür, pedikür ve makyaj uygulamalarıyla geçti. Sonunda genç kızın ayna karşısına geçmesine müsaade edildiğinde Leyla adeta kendini tanıyamadı. Her zaman sıkıca at kuyruğu yaptığı koyu renk saçları dalga dalga beline kadar inmiş, makyaj yüzüne derinlik kazandırmış, güzelliğine güzellik katmıştı. Uçuşan yeşil elbise aynı renk gözlerini iyice vurgulamış, kızın büyüleyiciliğini arttırmıştı. Gümüş rengi topuklu sandaletler giymiş ve yine gümüş rengi küçük çantasının zincirini omzuna iliştirmişti. Haklı olduğumu biliyordum, dedi Ülkü hala. Gerçekten de balonun en güzel kızı olacaksın canım. Hadi git şimdi doyasıya eğlen. Unutma, sadece 2,5 saatin var. Evden çıkmadan önce Leyla izin isteyip odasına çıktı ve çekmecesinden babasının çektiği ve annesiyle birlikte göründüğü son resmi çıkardı. Anne kızın çıktıkları tatildeki neşeli hallerini ölümsüzleştirmişti bu resim. Arkasında canım kızımla Çeşme 30.06.2008 yazıyordu. Genç kız resme küçük bir öpücük kondurdu ve bu gece yanımda ol anneciğim, sana ihtiyacım var dedi. Ve resmi küçük çantanın içine özenle yerleştirdi. Dakikalar sonra Leyla, halasının şoförünün yardımıyla arabadan inmiş, elinde halasının davetiyesi, saray gibi bir malikanenin görkemli ışıklandırılmış girişinin önünde duruyordu. Daha ne bekliyorsun Emir? Balo başlayalı bir saat oldu. Henüz kimseyle dans etmedin. Asistanım sana dans etmen gereken kızların listesini ulaştırmadı mı? Ulaştırmaz olur mu? Kızların resimleri ve kısa özgeçmişlerini içeren dosyaları bile var. Tabi servetleri ayrıca vurgulanmış. Her zamanki gibi titiz bir çalışma yaptırmışsın baba. Ama ne yazık ki hiçbiri dikkatimi çekmedi. Benimle tartışma genç adam. Bunca yıl kendin evlenmeyi beceremediğin için bu işi ben üstlenmek zorunda kaldım. Senden sonraki varisimi görmeden ölmeye niyetim yok. Yani torun değil de varisinin olması önemli, dedi genç adam alayla. Evet, dedi acımasızca ülkenin en zengin adamlarından biri olan Halil Soyer. Ve sen de bu akşam seçimini yapacaksın. Bu sana verdiğim son şans. Yoksa seni kendi seçtiğim bir kızla evlendiririm.
Emir, babasının göründüğü kadar sert ve hesapçı olmadığını biliyordu ve bu tehdit onu için için güldürdü. Ama Halil Bey'in gerçekten de torun özlemi çektiğini ve bir an evvel oğlunun aile kurup uslandığını görmek istediğini de biliyordu. Zaten kendisi de gece hayatından usanmış, gelip geçici ilişkilerden bolca nasibini almıştı. Ne var ki hiç aşık olmamış, hatta yanına bile yaklaşamamıştı. Ve sırf görüntüyü kurtarmak adına birine ömür boyu bağlanmak istemiyordu. Yine de babasını kırmamak için bu gece etrafına biraz ciddiyetle bakınsa iyi olurdu. Bakışlarını durduğu terastan aşağıdaki bahçeyi dolduran ve rengarenk elbiseleriyle göz alıcı bir manzara oluşturan misafirlere yöneltti. Şehrin seçkin aileleri kızlarını süsleyip püslemiş, bir nevi görücüye çıkarmışlardı. Emir gülümsedi. Büyük ihtimalle kendisi bu akşam aradığını bulamayacaktı. Ama belki bir sürü başka ilişkinin başlangıcına ev sahipliği yapıyorlardı. Yani asıl amaç olan Lösemiyle Savaş Derneği'nden başka ikinci bir hayır işi daha gerçekleşecek gibi görünüyordu. Genişleyen gülümsemesi girişteki merdivenleri bir yeşil bulut halinde bir prenses edasıyla çıkan kıza takılınca dudaklarında dondu kaldı. Kız biraz ilerleyip durdu ve usulca etrafını gözden geçirdi. Meleksi bir yüzü ve zarif bir duruşu vardı. Sonra cesaretle yanından geçen garsonu durdurup adamın taşıdığı tepsiden bir kokteyl aldı ve bahçenin biraz gölgede kalan kısmını ilerleyip içkisini yudumlamaya başladı. Büyülenmiş gibi gözlerini ondan ayıramayan Emir, kızın temkinli bir şekilde etrafına bakınıp sanki gözleriyle birilerini aradığını fark etti. Genç adam daha fazla duramadı. Gözden kaybetme korkusuyla hemen kızın yanına inmek üzere hareketlendi. Yanına ulaştığında kızın elindeki bardağın boşalmış olduğunu görünce gülümsedi. Belli ki bu güzeller güzeli oldukça heyecanlıydı. "İyi akşamlar, alabilir miyim?" diye bardağa uzandı adam ve kızın elinden alıp yakındaki bir masaya bıraktı. Sonra dönüp "Benim adım Emir" dedi neşeyle. "Sizi tanıdım" diye yanıtladı ciddiyetle kız. "Son zamanlarda resimleriniz hep gazetelerde." "Evet, ne yazık ki. Babam kafasına koyduğunu yapmakta ustadır" diye ciddileşti Emir de. Ardından "Siz bu yüzden mi geldiniz buraya peki?" diye hücuma geçti ani bir kararla. "Ne münasebet, sadece biraz eğlenmek istedim. Hem zaten gelmek zorunda bırakıldım desem daha doğru olur." "Sahi mi? Sizi kim zorladı acaba?" diye merak etti genç adam. "Halam" dedi kız küçük bir gülümsemeyle. "Beni yaka paça buraya gönderdi denilebilir." "E madem eğlenmeye geldiniz, dans etmekle başlayabiliriz. Bu dansı bana lütfeder misiniz?" Leyla başını salladı ve Emir'in elini beline koyup onu dans pistine yönlendirmesine izin verdi. Hızlıca içtiği kokteylden başı hafifçe dönüyordu ama kalabalığı görünce biraz cesarete ihtiyaç duymuştu. Gerçi analığını ve sözde ablalarını henüz görmemişti. Ama işte herkes gözünü dikip onlara bakmaya başlamıştı bile. Ne de olsa balonun prensiyle dans edecekti. Müzik başladı ve Emir'in ellerinin bedenini sarmasıyla gözleri istemsizce adamın gözlerine kilitlenip başka hiçbir şey göremez ve düşünemez oldu.
Dünya etraflarında rengarenk bir bulanıklık halinde dönüyordu. Ama iki genç bambaşka bir düzleme geçmiş gibi sadece birbirlerini görüyor, birbirlerini hissediyorlardı. Çarpılmışlardı, vurulmuşlardı ve yıldırım aşkına tutulmuşlardı. Danslar birbirini kovaladı ve Emir bütün gece sadece Leyla ile dans etti. Böylece 2 saat uçup gitti. İki genç neredeyse hiç konuşmamışlardı. Bir ara Leyla'nın gözüne uzaktan üvey annesinin kırmızı elbisesi ilişir gibi olunca genç kız irkilip halasının tembihini hatırladı. Emir'e saati sorunca 12'ye geliyor yanıtını aldı. Ve bu onun daldığı rüyadan tamamen uyanmasını sağladı. Benim gitmem gerekiyor dedi telaşla ve merdivenlere yöneldi. Dur, acele etme. Daha balonun bitmesine en az bir saat var. Kalamam dedi Leyla üzgünce. Gerçekten gitmem gerekiyor. Ve arkasına bakmadan merdivenlerden aşağıya koşmaya başladı. Görüşü bulanıklaşınca çantasından mendilini çıkarıp hızla gözyaşlarını kuruladı. Bekle, bana adını bile söylemedin diye ardından gelip şaşkınlıkla seslenen genç adam kızın çantasını karıştırırken düşürdüğü şeyi almak üzere eğildi. Küçük bir resimdi bu. Tekrar kızın peşine düşmeye yeltense de tam kapının önünde bekleyen ve kızın binmesiyle anında hareket eden arabaya çaresizce baka kaldı. Leyla gözlerine hücum eden yaşları zapt etmek için büyük bir çaba harcıyordu. Harika bir rüya görmüştü ama çok kısa sürmüştü. Kız artık onun için hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağından emindi. Çünkü Emir Soyer'i tanımıştı. O kısacık süre zarfında onun mavi gözlerinde hapsolmuş, gizemli gülümsemesiyle mest olmuş, kollarının bedenini sarmasıyla alev almış ve sonunda kalbini ona kaptırmıştı. Bu nasıl olmuştu? Evet, kibar ve yakışıklıydı. Ama bunun dışında adamın nasıl biri olduğunu bile bilmiyordu. Neredeyse hiç konuşmamışlar, sadece müziğe ayak uydurup bakışlarını birbirlerinden ayırmamışlardı. Ama ondan uzaklaşmak daha şimdiden canını yakıyordu. İşin ilginç yanı Emir de onun kadar sersemlemiş görünüyordu. Genç adamın peşinden koşmasını hatırladı. Durmamıştı Leyla. Duramazdı. Bu ezilmiş ve belirsiz haliyle ona kendini tanıtamazdı. Önce aylardır uğraştığı projeyi hayata geçirip Emir'in karşısına eşitiymiş gibi çıkmalıydı. Kararlılıkla başını kaldırdı. Evin önüne gelmişlerdi. Ülkü halasının şoförüne teşekkür etti ve aceleyle basamakları çıkmaya başladı. Yapacak çok işi vardı. Kendine küfredip duruyordu. Nasıl bu kadar aptal olabilmişti? Aslında bu sorunun cevabı çok basitti. Kız aklını başından almıştı da ondan. Emir şaşkındı. Nasıl bir şey yaşamıştı öyle? Adeta geçici bir delilik gibi ya da belki de kalıcı. 2 saat boyunca kıza neredeyse kilitlenmiş, gözlerinin yeşilinde kaybolmuş, bütün dünya etrafından silinmişti. Ve kızın gidişiyle, hayır kaçışıyla içinde bir şeyler kırılmıştı. Daha bir dakika önce tüm kalbini, zihnini ve bedenini dolduran, tanımlayamadığı bir coşku bir anda içinden akıp gitmiş ve geride acı verici bir boşluk bırakmıştı.
Genç adam için o an gece bitmişti. Kimseye görünmemeye çalışarak eğlenen insanlarla dolu bahçenin arkasından dolaştı ve malikanenin servis kapısından girip odasına çıktı. Soyunup duş alırken sürekli kızı düşünüyordu. Neden kaçmıştı? Neden kendisini tanıtıp telefon numarasını vermemişti? Acaba baloya davetiyesiz mi girmişti? Ama üzerindeki kıyafet ve onu kapıdan kaçıran lüks araba zengin sınıfa mensup olduğunu gösteriyordu. Öyleyse bu gizem niyeydi? Aklına gelen fikirle kurulanıp hala kendisine olan dosyaları karıştırmaya başladı. Ne yazık ki bir sonuç alamadı. Kız bu gece dans etmesi gereken genç hanımların arasında yer almıyordu. Hem zaten ondan öylece kaçan bir kızı aramaya değer miydi? Emir'in yüzünde alaycı bir gülümseme belirdi. Şu haline hala inanamıyordu. Ama evet, onu aramadan duramayacağını biliyordu. Hem neden öyle ani bir şekilde terk edildiğini öğrenecek, hem de hiç olmazsa onu bir defa daha görebilecekti. Üstelik elinde bahanesi de vardı. Ceketinin cebinden kızın düşürdüğü küçük resmi çıkardı. Kırkına yakın görünen bir kadınla 15 yaşlarında bir kız plajda gazoz şişelerini tokuşturup gülüşüyorlardı. İkisinin de başlarında hasır şapkalar olduğu için yüzleri pek seçilmiyordu. Ama ince bir güneş ışını genç kızın yeşil gözlerine yansımış, onları zümrüt gibi parlatmıştı. Aynı bu gece balo ışıklarının o gözlere yaptığı gibi. Ve Emir o yeşillere tekrar bakabilmek için her şeyi yapabileceğine bir kez daha emin oldu. Bombardıman ertesi sabah başladı. Bir medya bombardımanıydı ve Leyla için büyük bir tehlike içeriyordu. Tüm gazeteler Emir'le dans ettikleri görüntülerle doluydu. Kim bu gizemli güzel? Emir Soyer aradığı gelini buldu mu gibi başlıklar atılmıştı. Evdeki kahvaltı sofrası da bu haberlerle çalkalanıyordu. Havada uçuşan kindar yorumlar sırasında kız bir ara Nebahat Hanım'ın şüphe dolu bakışıyla karşılaşıp ürpermişti. Ama sonra kadının inanmazlıkla omuz silkip yorumlara döndüğünü görüp rahatladı. Takip eden günlerde tam balo haberleri yavaş yavaş yatışıyordu ki çiftin fotoğrafları bir anda tekrar gündeme oturdu. Bu seferki başlıklar daha da ilginçti. Veliaht Prens gizemli külkedisini arıyor. Emir Soyer baloya katılan tüm genç kızlara tuhaf sorular soruyor. Yakışıklı playboy aşk acısı mı çekiyor? Leyla her ne kadar bütün bu patırtıyla ilgilenmiyor görünse de içinin umutla dolmasını engelleyemiyordu. Emir onu arıyordu, ondan vazgeçmemişti. Bu ona güç ve ilham veriyor, projesini bir an önce bitirmek için gecesini gündüzüne katıyordu. Üvey anne ve kardeşlerinin karşılarına çıkıp onları yolunun üstünden uzaklaştıracaktı. Artık daha fazla hayatına gölge etmelerine izin vermeyecekti. Ve sonra Emir'e eğer hala arıyorsa kendisini bulma şansı verecekti. Emir ilk önce bu medya işine çok bozulmuştu. Her ne kadar kızı kimseye belli etmeden araştırmaya çalışsa da haber bir şekilde basına sızmış, babasının bile ilgisini çekmişti. Adam ondan izahat istediğinde, "Varis istiyordun ya, işte bu kızı bulursam gelinin de olur, varisin de" demişti Emir kızgınca. Sinirliydi. Çünkü ne kadar çabalarsa çabalasın hep duvara tosluyordu. Kimse kızı tanımıyor, hakkında bir şey bilmiyordu. Güvendiği birkaç kişi elindeki fotoğrafı göstermiş, ancak yine bir sonuç alamamıştı.
Basının külkedisi yakıştırmasını son derece yerinde bulmuştu. Çünkü itiraf etmek gerekirse olaylar tıpkı ünlü masaldaki gibi cereyan ediyordu. Bu yüzden son çare olarak bir gazeteci arkadaşına özel röportaj vermiş, "Evet, Külkedimi arıyorum. Tanıyan varsa benimle temasa geçsin" diye faydası olur umuduyla çağrıda bulunmuştu. Ve daha başka ne yapabileceğini bilemiyordu. Yüzleşme zamanı gelmişti. Leyla, yönetim kurulu toplantısı talep etmiş ve her ne kadar üvey annesi ve kızları onu bir yıldır önemsizleştirmeye çalışsalar da şirket ortağı olarak buna hakkı olduğu için görmezden gelememişler ve kabul etmişlerdi. Toplantıda genç kızın konuşması ilk başlarda heyecanlı olsa da gittikçe kendine güveni artmış ve sonunda tam anlamıyla res çekmişti. Olanların özeti şöyleydi. Leyla muazzam büyüklükte ve son derece önemli bir proje geliştirmişti. Onun üzerinde akşamları hatta geceleri çalışmıştı. Dolayısıyla bu onun kişisel projesiydi. Kız bunu şirketle paylaşmaya hazırdı ve bu durumda şirketin kapasitesi ikiye katlanacaktı. Ancak bir şartı vardı. Nebahat Hanım ve kızları bundan sonra pasif ortak olarak kalacak, şirketin işlerine karışmayacaklardı. Yönetim kurulu toplantılarında oy kullanmak ve kar paylaşımı dışında şirkete ayak basmayacaklardı. Nebahat Hanım pek uzun düşünmedi. Zaten işten anladığı yoktu. Sadece şirkette kraliçe edasıyla dolaşıp sağa sola emir vermekten hoşlanıyordu ve son zamanlarda bundan da bıkmıştı. Oysa bu durumda buraya gelmesine bile gerek kalmadan iki misli para alacaktı. Kadın tereddüt etmeden kabul etti ve yaygara koparan kızlarını da sertçe susturdu. Zaten onların da itirazları çalışma sevdasından ziyade kapris yapmalarındandı. Leyla mutluydu. Aylarca gecesini gündüzüne katarak verdiği emeğinin ilk kazanımı şirketi ve kendini bu iki yüzlü, çirkef kadınlardan kurtarmak olmuştu. Şimdi sıra projeyi pazarlayacağı şirketi ikna etmekteydi. Bunun hangi şirket olacağına çoktan karar vermişti. Bu tarz projeleri yürüten ve Soyer ve Soyer Holding'e bağlı bir şirketti bu. Bu şekilde sadece projesini hayata geçirmekle kalmayacak, Emir'i de sınayıp bir geleceklerinin olup olmayacağını anlayacaktı. Ertesi gün Leyla şirkete yazılı teklif gönderdi ve ilgilenmeleri halinde sunum için randevu istedi. Bu projeyi kaçırmak istemeyeceklerinden emindi. Ama en çok merak ettiği şey Emir'in sunumda bulunup bulunmayacağıydı. Çünkü teklifin boyutu patronlardan birini gerektirecek kadar büyüktü ve bu iş tam da onun branşıydı. Genç kız Playboy veliahtın ne ölçüde işle ilgili ve bilgili olduğunu görmek istiyordu. Bu Emir'i tabi tuttuğu ilk sınavdı. İkincisi ise daha özeldi. Genç adamın onu tanıyıp tanımayacağını merak ediyordu Leyla. Emir'in onu günlük giysileri ve makyajsız haliyle sadece kalp gözüyle tanımasını, hissetmesini istiyordu. İşte o zaman kararı kesinleşecekti. Bu sefer külkedisi sadece seçilen değil, seçen de olacaktı.
Emir aklını birazdan gireceği toplantıya vermeye çalışıyordu. Son derece verimli ve uygulanabilir görünen bir projenin sunumunda bulunacaktı. Ama dikkatini bir türlü iş konusuna odaklayamıyordu. Adını bilmediği için külkedisi olarak düşündüğü kız bir saniye bile aklından çıkmıyordu. Tekrar tekrar onun her hareketini, mimiğini, gülümsemesini, utangaç bakışlarını ve yüzünün her çizgisini hayalinde canlandırıyor, çaresizce onu bulmanın yollarına kafa yoruyordu. Saatine bakıp ayaklandı. Toplantı odasına girdiğinde herkesin yerini almış olduğunu gördü. Sunuma gelmiş 3 kişiden biri kadındı. Pek dikkatli bakmadan tokalaşıp her biriyle tanıştı ve yerine oturup sunumun başlamasını bekledi. Kadının ayaklanıp konuşmaya başlamasıyla birden irkildi. Melodik ve ipek gibi yumuşacık ses tüm duyularını harekete geçirirken aynı zamanda tuhaf bir şekilde tanıdık geliyordu. Kadını dikkatle incelemeye başladı. Aslında genç bir kızdı bu ve son derece zarif ve hoştu. Narin ama cezbedici bedenini saran şık bir tayyör giymişti ve koyu renk gür saçlarını ensesinde gevşek bir topuz halinde toplamıştı. Emir'in gözleri istemsizce dolgun dudaklarına kayınca hemen bakışlarını küçük burnuna ve çıkık elmacık kemiklerine kaçırdı. Ardından sıra kızın gözlerine geldi ve Emir onlara baktığı an en şiddetlisinden vurgun yemiş gibi bir anda nefessiz kaldı. Neredeyse bir aydır o gözleri arıyor, onların hayaliyle yatıp kalkıyordu. Aklı karıştı. Kız Emir'in onu aradığını mutlaka biliyordu. Gazeteler her gün Veliaht'ın talihsiz aşkını yazıyorlardı. Zaten kendisi de bizzat külkedimi arıyorum diye beyanat vermiş, buna rağmen kızın ortaya çıkmasını sağlayamamıştı. Şimdi ise tam karşısında durmuş, onu tanıdığını bile belli etmeden iş konuşuyordu. Nasıl bir oyun oynuyordu bu kız? Hem adı neydi demişti? Leyla Bedirzade. Pekala Leyla Hanım diye düşündü Emir. Bu oyunda ben de varım. Biraz çabayla yüzünü topladı ve ciddi bir iş adamı tavrı takındı. Onu tanıdığını şimdilik belli etmeyecek, amacını anlamaya çalışacaktı. Projenin tanıtımını bitiren Leyla yerine oturmadan önce soruları yanıtladı. Ve nihayet Emir sonucun 10 gün sonra onlara bildirileceğini söyleyip toplantıyı sonlandırdı. Misafirler gitmek üzere ayaklanırken genç adam, "Birkaç dakika daha kalabilir misiniz Leyla Hanım? Sizinle konuşmak istediğim bir konu var" dedi gayet resmi bir tonla. Leyla'nın yüreği hop etti ama o da aynı ağırbaşlılıkla "Tabii" dedi. Sonra beraber geldiği adamlara "Siz gidebilirsiniz beyler, ben taksiyle gelirim" deyip sakinliğini korumaya çalışarak tekrar yerine oturdu. Herkes çıktıktan sonra baş başa kalan ikilinin gözleri birbirine takılı kaldı. Emir'in gözlerinde sorular vardı. Leyla'nınkilerinde ise küçük bir özür. Adam neden diye sorarak başlamak istiyordu. Ama bunun yerine hep yanında taşıdığı fotoğrafı cebinden çıkarıp "Sizin için oldukça kıymetli olmalı" deyip kıza uzattı. Leyla mutluluğu ve şaşkınlığı bir arada yaşadı. Sevinci kaybettiğini sandığı resme kavuşmasındandı. Mutluluğu Emir'in onu tanımasından. Şaşkınlığı ise onun resmi tavrı ve ciddiyetinden. Ama sonra anladı. Adam açıklama ve belki de özür bekliyordu. Mavi gözlerindeki kırgınlık içini sızlattı.
Nihayetinde Emir her şeyini ortaya koymuştu. Ona değer verdiğini, bulmak için elinden geleni yaptığını herkesin önünde ilan etmişti. Şimdi sıra Leyla'daydı. Samimi ve dürüst olacaktı. Emir bunu hak etmişti. Genç kız yutkundu. Ardından cesaretle konuşmaya başladı. Seni her an düşündüm dedi. Her gün deliler gibi özledim. Ama karşına çıkmaya hazır değildim. Ve sonra Leyla her şeyi anlattı. Annesini, babasını, en sonda üveylerle mücadelesini. Emir bu kadarını beklemiyordu. Karşısındaki kızın olağanüstü büyüsünde duru güzelliğinin sadece küçük bir payı olduğunu anladı. Leyla cesurdu, dürüsttü, zeki ve çalışkandı. Ama her şeyden öte sevdiklerine karşı şefkatli ve sadıktı. Genç adam ayağa kalkıp kızın yanına gitti ve ellerinden tutup onu oturduğu sandalyeden kaldırdı. Leyla'm, dedi pürüzlü bir sesle. Seni hak etmek için ne yaptığımı bilmiyorum aşkım. Ama artık seni buldum ve bir daha asla kaçmana izin vermeyeceğim. Ardından iki gencin dudakları derin ve tutkulu bir öpücükle birleşti. Ve sonra külkedisi ve prens evlenmişler ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar diye okuduğu masalı bitirip kitabı elinden bıraktı kadın. 3 yaşındaki oğlunun gözleri kapanmıştı. Leyla usulca onu alnından öpüp dikkatlice üzerini örttü. Anneciğim, çok mu mutlu olmuşlar acaba diye soran meraklı ses odadaki diğer yatakta yatan 7 yaşındaki minik kızına aitti. Genç kadın hala uyumaya niyeti olmayan cimcimenin yanına gidip yatağının kenarına oturdu ve dudaklarında sevgi dolu bir gülümsemeyle onu yanağından öptü. Evet canım dedi. Çok ama çok mutlu olmuşlar.